Videomuza hoş geldiniz. Henüz yeni başlayan Akrep dizisini her hafta heyecanla bekleyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Perihan Emgen, kızı, torunları ve çok sevmese de kızı için katlandığı damadı ile yıllar içinde kelimenin tam anlamıyla tırnakları ile kazıyarak kurduğu rahat, konforlu ve iktidarlı bir hayat sürmektedir. Bir gece karakoldan gelen telefon ile hepsinin hayatı sonsuza dek değişecektir. Kızı Berna'nın cesedi bulunmuştur. Demir parmaklıklar arasında karşısında gencecik bir avukata Perihan'ın hayatını neden alt üst ettiğini anlatan Ferda Kendirci ise tırnakları ile kazıyarak bir mahalle kuaförü sahibi olmuştur. Ama Perihan'ın sahip olduklarının peşindedir. Karakoldan gelen telefon ile Emgenlerin evine ve hayatına bomba gibi düşen Ferda, Perihan'ın kızı, damadın ise sevgilisidir. Henüz 1 yaşındayken terk ettiği kızı şimdi ailesini darmaduman eden kişi olarak karşısındadır. Ferda'yı hapishaneden kurtarmak için dinleyen Ayşem'in de Ferda'nın ve kızı Merve'nin hayatına bir bomba gibi düşmesi an meselesidir. Emgen ailesinin torunları Duru, Şahin ve Ece, Perihan ve Ferda'nın savaşının ortasında kalacaktır. Bu savaş Ferda'nın komşusu İpek ve Aras'ın hayatını da tamamen değiştirecek. Gençlerin hepsini aşkın ve nefretin ortasında bir dünyanın gelgitleri arasına sürükleyecektir. Videomuzun sonuna geldik. Akrep dizisini ilgiyle izleyenler videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.